Tamam.
Çıkar şunları. Neymiş?
Dur.
Görüyor musun? Orayı kırınca ne çıktı?
İyi gördün başkan ya.
Abi orayı kır.
Bıçak nerede?
Zombuyu vurduğunda patladı. Belki de zombuyu.
Şurada mı?
Orayı kırdın ya bak, orası orası kiremit tozuyla dökülmüş. Şuraya bak, bak, aha bak.
Aa evet başkan.
Buranın rengine bak. Bak. Şu kayanın rengine bak buraya. Burası Horasan dökmüş adam kiremit tozuyla.
Bak bak. Demek ki doğru ya. Allah doğru. Bak tamam doğru.
Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Bugün biraz burada biraz rüzgar var arkadaşlar. Ama mükemmel bir işaret yakaladık. Şöyle bir taş yığını karşıda 2, şurası 3. Burada önemli noktayı yakaladım. Şuradaki figüre bak arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kafaya bakın. Bir kuru kafa gibi yapılmış. İnanılmaz bir işçilik yapılmış. Başkan çok gizli bu.
Koyun kafası.
Gördünüz mü burada? Buradan geldiğimizde şurayı bir V yapılmış başkan. Bu V kısa. Uzun böyle gel diyor. V'de neydi? Uzun yönünde araştırıyorduk.
Uzun.
Tak bu yana geliyoruz. Bu yana geldiğimizde şurada bir işlemler olmuş. En önemli nokta burada başkan. Şurayı görüyor musun? Şunu adam özellikle burayı yapıştırmış abi bu kasayı.
Evet.
Bu bir figür ama domuz kafası gibi yapmış adam. Bak kafaya bak.
Son şey doğru.
Kafaya bak kafaya.
Yere bakıyor bak.
Yere bakıyor. Burada diyor ki burada benim diyor hazinem burada diyor ama altın benim mezar diyor. Bu müjdem var benim burada diyor. Şu kayaları da oturtturmuşlar bak. Şu kayalara bak. Özellikle bak. Şuraya bak. Bu insan eliyle yapılmış.
Evet.
Özellikle insan eliyle yapılmış bu. Mükemmel bir işçilik.
Zaten başkan şuradan baktığı zaman gel gel şöyle.
He? Bak.
Buradan baktığı zaman zaten bir hayvan resmi bak zaten bak.
Bu. Ya bu hayvan resmi işte kafası. Burada diyor ki benim diyor müjdem var diyor burada. Benim diyor param burada diyor başka.
Evet.
Buna bir başla sen.
Ben zaten direkt onu çekişle direkt hemen kıracağım bunu.
Rüzgar var da buna bir başlayalım da. Şu yanıya geçeyim ben, sen arkadan gel. Bu dursana. Şöyle geçeyim ben. Burada rüzgar var ya. Seni de keser rüzgar. MD moto almadık ya bugün. Gitti mi Emel?
Gitmez mi?
Vur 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 hemen. Çıkar. Nasıl yapıştırmış?
Dur başkan. Bekle 2 dakika. Düşüyor. İşte ya işte bu ya.
Aha.
Biz bunu istiyoruz.
Aa.
Başkan.
Yapıştırmaya bak. Karpuz kabağı gibi açtın. Buna bak. Buna sana bak.
Benim önemli için olan para başkan. Ben bir şey <laughs> göremiyorum burada.
Bir şey değil ki. <laughs> Dur abi dur. Olmaz olur mu ya?
Ben burada bir şey <laughs> göremedim. Ağzı da aşağı bakıyor. Para çıkmadıktan sonra ben bunu ne yapayım? Sen burada değerli aldın değil mi dedektörle Viagold'la?
Tabii canım. Tabii onun aldım. Onun için zaten buraya.
Alantıra mı kullandın mı?
Kullandım.
AT7000?
Kullandım. Şuraya verdi. Tam bu bölgeye verdi.
Biyonek. Hı.
Bu bölgeye verince biz de buradan şüphelendik. Yok.
Yok abi. Vay anasını.
Boş başka. Başka ama ben...
Şu çekici getirsene sen.
Tut abi sen boş.
Çekici getirsene sen.
Boş değil abi. Bak.
Çekici bir getirsen bana. Ver bana. Ver sen. Bak şimdi.
Sivrisin mi?
Ne yapacağım? Bak dur şimdi dur. Bak. Bunu böyle testini böyle yapacağım başka. Bak. Bak. Bak.
He.
Bak.
Sen bak ben şey getireyim.
Bak dur. Bura boş. Bak. Bura dolu. Bak. Bak. Burada boşluk var başkan.
Var mı?
Burada. Burayı kıracağım. Bak. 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 Burası boşluk. Bak şura farklı. Bak.
Bak tut bak.
Bak. Bura farklı. Bura boşluk bak. Bak.
He.
Görüyor musun?
Dur abi.
Altı boş.
Dur abi.
Burada mal var. Ama bir şey tuttun mu almadı mı?
Almadım.
Derin mi? Bir bakayım. Dur. Şöyle tut bak. Açık mı? Burada boşluk veriyor.
Derim bak.
Yok. O zaman derin. Ama altta boşluk var. Bunu nasıl yaracaksın işte?
Yani.
Hı?
Kanat nedir? Kanat atsak ne olur?
Cep olabilir orada.
Olabilir.
Orayı da çakabilirsin büyük şeyi, değil mi?
Başka şu.
Nereden yapacaksın?
Böyle bir şey de açılmıyor ya. Arkadaş.
Başkan bak bak bak. Bak bak şimdi şeye bak, sese bak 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 bak. Görüyor musun?
Tamam.
Aha burası.
Bu, bura boşluk.
Bak bura dolu. Burası, burada bir şey yok. Bak şuraya bak bak.
He, dur başka.
Ha boşluk işte orası.
Dur.
Orayı kıracaksın.
Dur sen.
Abi. Burası anlamış mı orayı?
Vallahi başkan burası bir değişik ya.
Vay anasını, ben de değişik oldum burada.
Arkadaş bize bir zor, niye kolay yer denk gelmiyor ya? Kolay yer yok mu yoksa hiç?
Şöyle korktun mu? Orası değil mi? Benim dediğim yeri açıyor. Oo.
Başka zaten bu bölgeyi açacağım ya.
Dur hele.
Bu bölge. Bak.
Orası çok işte bak bak.
Tut lan.
Kırdın ya orayı.
Yok.
Burayı doğru gel. Bir şey var orada. Aha.
Demire bir yerde.
Boşluk orada var değil mi?
Buraya çok gidiyor.
Tamam başkan. Yöntem tut bakalım başkan bir daha.
Ha?
He?
Dur.
Hani.
Ne bileyim. Çalışıyor değil mi?
Şurayı şöyle şöyle kıracağım bak. Burası boşluktu değil mi? Tak tak ses geliyor.
Aynen aynen. Tabii.
Kiremit tozundan mı dökülmüş bu orası?
Şarjı tam bitecek zamanı buraya.
Hı? Çünkü boşla yap ya. Sanki şarjda şey mi? Bunlar eskiden şarjlı iltim mi vardı?
<laughs> Alıştırdın bizi.
Hı?
İyi ya, güzel ama da. Sanki şurada boşluk değil mi ya?
Hı?
Sanki boşluk şöyle gidiyor.
Abi orayı bir yaramadın ki sen şeftali gibi. Şeftali gibi yarsaydın.
Başkan çok sert ya.
Hı? Büyük zombuyu şuradan koyup da şuradan büyük zombuyla vurup da kıramadın onu. Parçalayamadın. Büyük şeyi.
Dur abi. Dur abi sen öyle diyor.
Zombuyu getirdin özellikle, dedi ki ben kaya kıracağım dedi. Kaya kıramadım.
Dur abi sen. Sen öyle diyorsan.
Öyle diyorum. Orada çünkü orada boşluk verdiğine göre adam orayı kesmiş bu kayayı. Keyfine mi kesmiş bu adam?
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Şuraya gelmek, şuraya gelip de bir şey çıkacak mı? Gelmiyor ki.
Olmamış mı? He?
Başkan bitti bu ya, değil mi?
Yeni batarya yok mu?
Bak.
Tam gerek yok ona, sen çak çiviyle. Çiviyi çak abi sen, çiviyi çak, şu çiviyi. Götür bir yok zombuyu. Koy oraya abi. Ha. Yara. Ha. Ha şöyle. Ha. Oradan vur. Girmiyor mu?
Bismillah. Oha.
Bak orasan yapıştırma demedim mi orayı sana bak. Helva gibi açıldı bak. Şu kenarı biraz kır şimdi. Çekişle kır, çekişle.
Kaç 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 sen kaç.
Senin kafan. Bak orasan çıktı bak. Şu bölüm farklı. Görüyor musun?
Ya.
Görüyor musun bak bu bölüm nasıl farklı.
Hı.
Ya kameraya vurma. Kamera sen ne eğiliyorsun ben kamera görüntü alamadıktan sonra sen renk çekemedikten sonra hiçbir şeyin faydası olmaz ki bize. Önemli olan ben burada görüntü alabilmem, anladın mı? Bak şuradan şu bölümü kıracaksın. Sen şu bölümü muşla çak şöyle abi. Öyle değil abi, düz çakacaksın. Öyle çakacaksın.
Öyle mi?
He öyle çık vur. Hadi. Aha bak. Orada bak şu piyanteri tut bana bak, çatladı bir şey gördüm orada parıldıyor. Bak dur bak. Görüyor musun bak.
Aha.
Bak.
Tamam.
Çıkar şunları.
Dur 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 dur.
Neymiş? Görüyor musun? Orayı kırınca ne çıktı orada?
İyi gördün başkan ya.
Abi orayı kır.
Bıçak nerede?
Zombuyu vurduğunda patladı. Belki de zombuyu...
Şurada değil mi onu?
He, orayı kırdın ya bak orası kiremit tozuyla dökülmüş. Şuranın bak, bak aha bak. Şuranın dur.
Aa başkan.
Şuranın rengine bak. Bak. Şu kayanın rengine bak burayı. Burası orasan dökmüş adam kiremit tozundan.
Evet. Bak bak.
Bak.
Demek ki doğru ya. Ama tam nereye veriyor biliyor musun? Tam bu tarafa veriyorum. Dur.
Şu yavruya bak ya. Oo.
Başkan.
Şu yavrulara bak, yavrulara.
Ya. Bak.
Bak dur, bırak elleme. Bak. Nerede arkadaşlar, görüyor musunuz yavrularımızı? Bak adamı nereye sokmuş bak, kiremit tozuyla içine sokmuş. Tüm altın onlar. Şurayı getir. Bir getir daha dur.
Ha, görünüyor bak.
Var var. He.
Bak bak.
Oo, şunlara bak, şunlara şunlara. Dur.
Vallahi ooo.
Yavruları de öyle ha.
Yavrum dur yavaş yavaş başkan.
Yavaş aman.
Ya 2-2 çıksın 2-2.
Dur.
Allah'ım ayırmasın yap. Öyle.
Çekil bakalım şimdi.
2-2.
Gene var.
Aa.
Bak bak nerede bak. Bak.
Dur başkan.
Bak. Şunun güzelliğine bak. Düştü. Oğlum koy.
Bak hele.
Çekil bak. Gördün mü? Yok.
Ya niye bitirdin başkan ya?
Büyük şeyi de büyük, büyük bir de dedektörü tutalım. Tamam mı? İçeride olabilir değil mi baş?
Ya başkan niye bitirdin ya?
Kaç tane? Bak çekil oradan kafanı. 1, 2, 3, 4, 5 tane.
Niye bitirdin ya?
Ama gold. İşte bu.
Ya niye bitirdin ya?
Gördün mü? Bırak. Diyordum nerede burada?
Ne güzel çıkar diyordum ya.
He? Ne?
Tüh.
Gördün mü? Dedin ya nerede diyordun amca.
Allah Allah. Ama başkan yok iyi.
He, bak ben sana ne dedim? Orası kiremit tozu bir tarafı. Adam orayı orasan dökmüş.
He.
Bu tarafının rengi farklı.
Aynen aynen.
Burada yakaladım onu ben.
Allah Allah.
Şu zaten şu kafa. Güzelliğe baksana abi, şu kafanın güzelliğine bak abi.
Onda bir şey yok mu ki ya?
Şuna bak ya.
Kırayım onu.
He?
Vurayım balyozla.
Buna bir dedektör tut da kır, boşuna niye kıracaksın? Çok güzel yapmış adam burayı. Görmüyor musun? Kanalını vermiş o yanı. Nereye geliyorsun?
Tam oraya.
Karşıya geliyorsun. Adam bu kayaları özellikle Abi bak şuradan bak.
Kanalda tam oraya bakıyor. Bak hele.
Bak.
Bak hele.
Bak. Şimdi burası surat ya bak.
He.
Burası surat. Şu. Şuradan kamerayı koydum, aradan baktığım zaman nereye geliyor tam?
Tam karşıya bak.
Tam buraya işte.
Ya adamı gerçekten
Arkadaşlar işte bu diyorum. Gördüğünüz gibi gene Horasan'ın içinden mükemmel bir işaret yakaladık. Mükemmel bir goldlar bulduk.
gerçekten gerçek mükemmel.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de bu define işaretleri atölyesi Facebook sayfamı takip edin. Oradan desteklerinizi esirgemeyin. Bir de Zirve Adamı Macera'daki YouTube kanalımıza define işaretleri atölyesi kanalları bizim arkadaşlar. Oralara da destek vermeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.